Evet sayın seyirciler, burada şimdi büyük boks maçı A1 klasmanında burada gerçekleşecek ve huzurlarınıza Tarık Solak'ı davet ediyoruz. Lan yoldan geçen bize bakıyor. <laughs>
Evet, Show TV'de muhteşem bir akşamla karşınızdayız. Evet, geçen hafta yarı final maçı vardı Aykut'la Evrim karşısında. O maçta Aykut büyük bir zaferle Evrim'i devirdi. Şimdi ise Aykut ve Rıdvan. İlk önce Aykut geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, Aykut geçen hafta bir Türk devini devirdi. Evrim'i devirdi.
Nasıl devir o?
Güzel devirdi. Çok güzel devirdi. Knockout etti Evrim'i.
Liseliler.
Evet, Aykut 23-30 karşılaşmasında 23 knockoutla Evrim'i de devirdi. 24 oldu. Aykut'u köşene davet ediyoruz.
Beni desteklemek isteyenler 22-30 lira göndersin.
22-31 Aykut. Evet, geçiyorsun köşene. Evet, şimdi ise Almanya'dan geldi. Finale kaldı orada. Yarı finalde Gersen Kişmen'i yendi ve buraya geldi. Türk asıllı aslında. Rıdvan geliyor. <laughs> Şakacı. Evet, çok şakacı bir arkadaş. Oh. <laughs> Gersen Kişmen'i yendi. <laughs> Aman ha, çok sert vuruşları var Aykut. Evet, köşene davet ediyoruz ama ondan önce maç skorlarını 50 maçta 50 knockout değil, 50 maçta 48 knockout biri hakemlerle yendi.
Ya bırak beni ya.
Köşene geçiyorsun. Evet, maç başlayacak şimdi. İtişmeler, kapışmalar var, olmuyor arkadaşlar. O da Türk, sen de Türksün. Yapma Aykut, dur Rıdvan dur. Sen sakin ol. Evet, sit down please. Sit down. Evet, eldivenlerinize bakayım. <laughs> Başarılı bir maç olacak. Başla.
Stop! Köşelere, köşelere! Yapmayın çocuklar, final maçı bu. Yapma Aykut, dur. Sen onu yeneceksin biliyorsun. Dur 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 dur. Dur oğlum dur. Evet tamam, yeter bu kadar. Yeter Rıdvan, ağzını sikerim. Ayrıl lan enişte. Evet şimdi round'a görüşmek üzere. Şimdi dansçı kızlar. Evet şimdi round birazdan başlayacak sporcular. Tarık Solak. Tarık, Tarık. Nerede Tarık? Geç. Sen.
Dur bekle daha biraz dinlenelim.
Bu kimin lan?
Beni desteklemek isteyenler beni YouTube'da Aykut Yazsınlar, göndersinler.
Rıdvan Yaham.
Onu öldüreceğim.
Rıdvan Yamaha.
Kardeşi olarak lütfen yazan 31 31'e gönderin.
Ya başla. Oğlum gören de gelsin kavga ediyor. Evet.